Çay ve kahve yaparken sıcak su gerektiğinde elimiz hemen kettle'a gidiyor. Hayatı kolaylaştırsa da plastik kettle'lar ciddi sağlık sorunlarına yol açıyor. Öyle ki uzun vadede kansere kadar giden risk oluşturuyor. Peki ne yapmalı? Uzmanlar suyu plastikle değil cam ya da paslanmaz çelik kaplarda ısıtın diyor.
Bir üç dört sefer çay demlediğimizde oluyor.
Zamandan tasarruf yapmak için tabii ki. Yani genelde su ısıtıyoruz.
Çok hızlı oluyor. Çay yaparken kullanmayı tercih ediyorum.
Sabah çayı, akşam kahvesi, hızlıca yemek pişirirken gereken sıcak su. Neredeyse her mutfakta olan kettle'lar hayatı kolaylaştırıyor ama uzmanlardan uyarı var.
Plastik kettle'lar da çok sakıncalı. Kettle'daki su kaynayınca, belli sıcaklığa varınca plastik çözünüyor, suyun içine geçiyor.
Bu durum önce mideye ve bağırsaklara zarar veriyor.
Kalın bağırsaklarda iyi ve kötü bakteri dengesi var. Plastikler maalesef bu iyi bakterilerin çoğalmasını engelliyor.
Hatta ölümcül sonuçlara neden oluyor.
Uzun vadede mide kanserine kadar giden olumsuzluklar meydana getiriyor.
Plastiğin materyali ısıyla beraber suyun içine geçiyor.
Peki ne yapmak gerekiyor? Uzmanlar cam veya paslanmaz çelik olanların kullanılmasını tavsiye ediyor.
Plastik daha hani sıcak suyla temas ettiği için pek de tercih etmiyorum. Çelik kullanmayı tercih ediyorum.
Benim evimde de aynısı var, plastik var. Çünkü bunlar sağlıklı plastik olduğu için o tarz maddeleri üretmiyorlar zaten. Testlere tabiler bunlar.
Kettle alırken B P A içermez ibaresine dikkat etmek de önemli. Ama uzmanlara göre en sağlıklısı plastikten tamamen uzak durmak.
Çünkü sağlığımız her şeyden daha kıymetli.